Evlilik mutlak kader biliyorsunuz. Ölüm gibi, yaşam gibi, doğum gibi evliliği tavsiye eden ve yaşı gelmiş genç kız ya da genç delikanlıyı evlendirmekte acele ediniz der Rabbül Alemin. Onun için evliliğe vesile olmak, birileri adına hayırlı adımlar atmak hem çok sevap hem de pozitif bir enerji oluşturur. Fakat biraz aile ve biraz da yaşanmışlıkların birbirine denk olmasına dikkat etmek lazım. Burada büyük cümle kurmak istemiyorum. Çünkü alimden zalim, zalimden de bir alim dünyaya gelebilir. Yani anası babası çok doğru insanlardır ama evlat yedi göbek diyoruz ya, bir atasının bir yanlışıyla dünyaya gelmiş olabilir. Onun için ne kadar hassas davransak da bununla ilgili söylem kul kaderini yaşar. Dolayısıyla evliliklere pozitif bakıp pozitif yaklaşmak lazım. Yani gerek kızımız gerek oğlumuz buna önce ruhen hazırlanması lazım. Eğer bir evlilik hesapla başlarsa, yani evleneyim, değiştiririm, yarın ben onu kendi şeklime sokarım mantalitesiyle giderse sınıfta kalır. Yani bu koca benim istediğim gibi olsun deyip yanlış kapıları çalıp yanlış uygulamalara tenezzül etmeyin. Aynı şekilde beyefendi de annem babam bunu istedi, ben bu evliliği yapayım. Ya çok gönlüme göre olmadı, gönlüme göre de dışarıda yaşarım der ise dışarıdaki negatif enerjileri eşine, eşinden de hanesine taşımış olur. Evlilik çok kutsal bir müessese. Çok kutsal. İki insan ortak bir hayata giriyor. İki insan. Birisi mağrup, birisi maşrupla dünyaya gelmiş olarak düşünün. Bir haneye, bir eve, bir odaya sığıyor. Dolayısıyla herkes birbirini olduğu gibi kabul ederse, değiştirip dönüştürmeyi hayal etmeden bir ortak gibi Ticarethane gibi düşünmeyelim de iki insanın ortak olması gibi. Nasıl iş yaptığımız bir ortağımızı tolere ediyoruz, onu anlamaya çalışıyoruz, empati yapıyoruz. Yani bu kararı bu ortak neden almış demeden önce onu bir düşünüyoruz. Eşlerin de aynısını yapması lazım. Dışarıdaki renkli hayat varmış gibi sanal hayatı düşünerek, idrak ederek, terk edip hanenize enerjinizi saklayın. Gerek bay, gerek bayan kardeşlerim. Ki hanenizde bolluk, bereket ve huzur olsun inşallah.